Kayseri'den geliyorum. Aslen Sivaslıyım. Osmanlı ruhunu Sivas'ta yaşatmak için buradayım. Elimden geldiğince çocuklarımıza, gençlerimize, evlatlarımıza bunu e, aksetmek istiyorum. Şu anki yeni neslimizin böyle bir şeye ihtiyacı var. Atalarını tanıması gerekiyor. Atalarının kültürünü, giyinişini, tarzını, mertliğini, yiğitliğini bilmesi gerekiyor. Onun için tanıtmak amaçlı gençlerimiz özellikle şu anki yeni nesile bunu göstermek istiyorum.
Diye düşünüyorum.
Yeni başladım işin aslı. Kayseri'de yaptık. Ee, ondan sonra Sivas'ta olduğum için bunu Sivas'a kesinlikle getirmem gerekiyor dedim ve Sivas'a geldim. Mutluyum. Ee, çok mutluyum. Çok gurur verici. Yani bu kıyafetle ortada gezmek, insanların tepkileri, çok mutluyum. Gerçekten yani çok başka ya.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz?
İnsanlar hemen geliyorlar böyle. Özellikle çocuklar. Çocuklar çok merak ediyor. Hani kıyafet tanımak amaçlı. Diyor ki siz kimsiniz diyor. Osmanlı dediğin zaman o çocuğun otomatik beynine yer ediyorsun. Söylüyorum atalarımızın kıyafetleri bu, atalarımız böyle diyorum. Otomatik e, Osmanlı'ya yöneliyor insanlar. Az daha gel. Tanımadın mı?
Tanımaz normal güzeldir abi.
Tanımadım, çok güzel.
Tanımamak normal değil, güzelce.